Hatay'la devam edeceğiz. Hataylılar kırk sekiz gündür sürdürdükleri direnişte Vali Celalettin Lekesiz'e geri adım attırdı. kırk sekiz gündür Armutlu Mahallesi'ne giremeyen vali, sivil toplum kuruluşları ve muhtarlardan oluşan yirmi iki temsilciyle görüştü. Eylemlerin sonlandırılmasını isteyen vali, muhtarları ikna edemedi. Eylemlerinden vazgeçmeyeceklerini belirten muhtarlar, Abdullah Cömert'in katilleri bulunsun, polis şiddeti sona ersin dedi.
Hataylıların kırk sekiz günlük Armutlu direnişi Hatay Valisi Celalettin Lekesiz'i zor durumda bıraktı. Emniyet ekipleri kırk sekiz gün boyunca Armutlu'ya giremeyince Vali Lekesiz yirmi iki kişilik sivil toplum kuruluşu ve mahalle muhtarları temsilcileri heyetiyle görüştü.
Olayları değerlendirdik.
Elektrik Mahallesi Muhtarı Nihat Derviş, Gazi Mahallesi Muhtarı Süleyman Çaltak, Kanaat önderlerinden Süleyman Mengüllü ve Pınarbaşı Muhtarı Süleyman Oflas, valiyle yapılan görüşmenin ayrıntılarını ulusal kanala anlattı.
Hem Armutlu mahallemizin hem de çevre mahallelerin
Vali eylemlerin sona erdirilmesini istedi ancak Gazi Mahallesi Muhtarı Süleyman Çaltak polis şiddetini hatırlattı.
Polisimizin orantısız güç kullandığını hedef gözeterek genç arkadaşlarımıza biber gazı sıktığını, plastik mermi sıktığını, bu kabul edilir olmadığını deklar ettik arkadaşlar.
Görüşmeye de Çaltak'ın bu sözleri damga vurdu. Çaltak'ın sözleri buluşmanın seyrini değiştirdi.
Bütün arkadaşlar söz aldı. Arkadaşlarım konuyu değerlendirdiler.
Pınarbaşı Muhtarı Süleyman Oflas, validen sokaklarda gezen eli sopalıların ve Abdullah Cömert'in katillerinin yakalanmasını istedi.
bu eli sopalı sivil giyimli kişilerin Abdullah Cömert'in öldürüldüğü günden önceki günden başlayarak zaman zaman mahallemizde görünmeleri ve uygulanan aşırı şiddetle ilgili kaygılarımızı Vali Bey'le paylaştık. Ee, Abdullah Cömert'in katilinin ya da katillerinin ya da nasıl öldürüldüğüyle ilgili kesin ve net bilgilerin bir an önce yapılacak araştırmalarla kamuoyuyla paylaşılması gerektiğini ve bunun toplum vicdanını rahatlatacağını söyledik.